Herkese <coughs> merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün e, tabii size çektim mi o videoyu bir hatırlamaya şey yapayım. E, arkadaşlar bu arada televizyonda da kanalım açık. Bakın şöyle yaklaştırayım. Bu da benim yatağım. Arkadaşlar bugün çok hastayım. O yüzden okula gitmedim. Bugün Perşembe günü yirmi beş Mayıs saat on iki yirmi bir arkadaşlar. Ee, şimdi şarkılık bu anlık um, açsam mı açmasam mı? Şimdi düşünüyorum. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi tabletin sesini biraz kısayım. Tamam. Ee, finans merkezi yapıyorum arkadaşlar. İstanbul'da şu an finans merkezi yapılıyor. Şu an kısık <coughs> kısık sesle konuşmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi hasta olduğum için diye bağıramam. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten Legend Life Forest baş yani ee, şey e, Legend Life Forest'ın ha, harfiyat şeyleri başladı arkadaşlar. Yani harfiyat dediğimiz e, kazı çalışmaları. Kazı çalışmalarını eksi altı katlar gibi şeyler. E, ben baktım hani size sondaj makinesini göstermiştim ya. E, sondaj makinesi oradaydı. Ve arkadaşlar çalıştıklarını çalıştıklarından eminim. Çünkü biz arkadaşımla birlikte dışarı çıktığımızda vinç böyleyken böyle oluyor. Böyleyken böyle oluyor. O ne demeye geliyor? Çalışıyor anlamına geliyor.
İçinde insan olmayan bir vinç nasıl dönebilir? Uzaktan kumandalı olması lazım. Ho ho. Ben neden burayı açmamışım? Malım ben çünkü. İnci yaka bitti. Hizmete girmek zorundayız birazdan demiş. Aç aç. Yes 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 yes. Bu arada bu ne? Hiç anlamadım, öylesine yaptım işte bir şey. Çok komiyim ya. Çok komiyim. He, doğru söylemiştim. Bir anda kafam gitti. Çok komik mi? Domik mi ne? Yanlış söyledim anlamına geldi. Arkadaşlar önce bir bu boyama platformunu sökelim. Bu arada o hani inşaatlarda oluyor ya, şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir demirlik oluyor. Şuradan şöyle bağlanıyor. Ondan sonra bunun arasında şöyle bir şey oluyor ya. O dış cephe dış cephe platformu arkadaşlar. Ya da hareketli iskelet. Ah! Ne olsun? Ha, şunlar arkadaşlar, dediğim, bahsettiğim şeyler bunlar arkadaşlar. Bunlar dış cephe platformu arkadaşlar. Adı öyle yani. Ee, o son videomda, Yeni Şehir adlı videomda bunların ikisini göstermiştim. Neden gösterdiğimi de anlatayım arkadaşlar. Ee, bunlar buranın Can Towers bunu geçecek olan e, yeni mega projeler arkadaşlar. Fakat bunların ikisi bir yerde değil. Bu ayrı, bu ayrı değil. Yo. İkisi de aynı. Fakat şekilleri, içleri falan farklı. Ee, ve bunların arkadaşlar şöyle arkadaşlar, bunlar yani bu buranın değil. Benim şehrimin içinde en yüksek bina olarak şundan bile büyük olacak arkadaşlar. Öyle. Öyle anlatayım. Hiç sormuyorsunuz ya McDonald's ne oldu diye.
Hiç sormuyorsunuz. McDonald's satılık. Hiç sormuyorsunuz. McDonald's ne oldu abi, neden kapattın diye. Ya gördünüz, neyse o zaman. E, şu an arkadaşlar yapılıyor. E, biraz birkaç gün sonra biter herhalde. Yani yarın biter. Bu arada yarın okula gidip gitmeyeceğimi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun artık. Dur. Arkadaşlar şimdi şarkı açıyorum ve finans merkezini gösteriyorum.
Eğer bir gün gidersem bırakamam ikimizi, kader deyip geçersem avutamam kendimi. Yaşar mıyım bu meçhul hikayeyi? Yazmadım bilemem ki. Biter mi bu yük kadınım? Alışamam yokluğuna, demir atıp dalarım, takılırım anılara, kalır mıyım bulanık sabahlara? Uyanmadan bilemem ki. Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden kurtulamazsın. Bittim gururdan, bu sevdadan ne hale geldim anlayamazsın, anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden uyuyamazsın. Bittim gururdan, bu sevdadan ne hale geldim anlayamazsın.
Eğer bir gün ararsan, yaşıyorum düşe kalka, merak edip sorarsan, içim dışım paramparça, döner misin yeniden bu adama?
Huh! Arkadaşlar gördünüz. Ee, o anda ben kameram ben yoktum ki o anda zaten. Ee, arkadaşlar o anda edit Hakan'cığım yerine geçelim. Arkadaşlar edit ya şaka şaka ben yaptım, edit falan yok. E, bu arada arkadaşlar yazdığım şey de kalem diye bir şey var. Bakın şu an yazdım mesela. E, arkadaşlar finans merkezi görmüş olduğunuz gibi dört blok değil. Arkadaşlar buraya da yapacağım diye planlıyorum. E, buraya da yani şöyle planlıyorum arkadaşlar. E, önlere şu küçüklerden yapacağım. Buraya artık kaç blok sığarsa onlardan. E, muhtemelen üç dört tane daha sığar oraya herhalde. Bunlar küçük çünkü. Aslında aynı blok, aynı şeyler de der. Ama yani şey olarak farklı. E, bu arada arkadaşlar bu içinde en beğendiğim arkadaşlar şu oldu. Yani nedense böyle çok güzel, çok tatlı gibi duruyor yani. Camları takılınca daha güzel olacak tabii. Ben diyorum ki bura yani şu alanı tamamen finans merkezine döndürelim diyorum. E, bu arada arkadaşlar burada normalde Dıt Ankara vardı arkadaşlar. Yani onu yapacaktık. E, ama sonra dedim ki ya her şey var. A V M var. McDonald's var. Bir de ofis olsun dedim. E, muhtemelen buralara da arkadakileri arkaya, öndekileri öne yani. E, şöyle göstereyim arkadaşlar şimdi. Öne şunlardan, şu arkaya bunlardan. E, şu an arkadaşlar az önce neden ben şöyle durup böyle durup böyle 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 yapıp da böyle, buna böyle yaptım. Çünkü arkadaşlar bunun daha şu kat olmadığı için ona çarp attım yani. Daha başlamadı anlamında gibi bir şey. Şimdi şuraya yazalım arkadaşlar. Kentsel dönüşüm diye. Ama tabii ki de bununla yazacağız. Bir de arkadaşlar nedense Minecraft'ta e, beyazla gri yakışıyor ya. Yani ayrı bir hava katıyor o anlamda değil.
Tamam, çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar burada daha yaşam falan başlamadı. Onu da ilk önce söyleyeyim. Ee, şöyle oldu arkadaşlar. Ben he, biz şu an arkadaşlar biliyorsunuz rehberlik bir diye yapmıştık. Ee, şimdi bir de rehberlik iki olsun arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar alıyorum elime kılıcımı bir yere kırmamak için. Şimdi böyle gezerek tozarak konuşacağız. Siz en azından görmediğiniz ya da göremediğiniz şeyleri göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar normalde ben finans merkezini yapmadan o oraya dıt Ankara yapacaktım. Neyse söyleyeyim. Northland Ankara'ya yapacaktım. YouTuber'ın oturduğu yer ama adım neyse söyleyeyim. Neyse. Ru dıt. Neyse. Ee, Rukiye Çetinkaya'nın oturduğu yeri yapacaktım fakat o <laughs> biraz abartı olduğu için arkadaşlar e, dedim ki kentsel dönüşüm yapıp e, şey yapayım dedim. Adına ne derler? Ha, finans merkezi yapayım dedim. E, zaten yaptık da, hatta yapılıyor, yaptık değil, yapıldı. Ay Allah. Yaptık değil, yapılıyor. Eee Şöyle bir şey söyleyeyim. Çok güzel oldu. Ve arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Gerçekten hani öyle bir şey aklımda yoktu. Ama İstanbul'da finans merkezi yapılıyordur. Herkes bunu biliyor. Dur zaten. O yüzden dedim ki Ankara'da neden olmasın dedim ki burada Ankara, İstanbul, Ataşehir bilmem ne bilmem ne katıl. Yani burada şey diyemezsiniz. İstanbul'daki oldu diyemezsiniz. Ankara, İstanbul, Kadıköy, Adana her şey. Mesela Nida Kule İstanbul'du. Ki böyle Nida Kule değil de. Başka Nida Kule. İstanbul'da mesela ama ben değişini yapıp Ankara'ya yaptım. Ama öyle yani. E, sonrasında arkadaşlar başka ne yaptık?
Şehri çok güzelleştirdim. Bunu da yıkmayı planlıyorum. Çünkü oraya arkaya doğru yavaşça, yani şöyle diyeyim. Artık önde yer kısıtlı oldu. Artık önde yer kısıtlı oldu çünkü öne daha fazla gidemeyiz artık. Artık geriye gitmemiz lazım. Böyle gideceğiz arkaya doğru. Sonra şöyle gideceğiz. Böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz yani. O yüzden burayı yıkmayı planlıyoruz. Planlıyoruz derken evet planlıyoruz. Ee, yıkılacak. Ne? Ay. Ee, şehri de güzelleştiriyor. Bu inşaat falan. Hani inşaat tarzı falan. Umarım siz de beğeniyorsunuz hani benim çektiğim videoları ama ben öyle umuyorum. E şimdi size finans merkezini göstereyim arkadaşlar. Merak etmişsinizdir. Aslında gidip sizin yazmanız lazım. Eliniz alışır ama ben yine de hani buradan İstanbul'un finans merkezini göstereyim. <clears throat> Atakule neymiş? He, bir an unuttum. Atakule ne dedim. Ben mal mıyım ben? Bir an unuttum işte. Şey yapmayınca. Ataşehir. İlk önce moderni göstereyim arkadaşlar. E, bu şu an inşaatta ama bitince. Vay yavrum vay. Böyle mi olacakmış? Şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Bu şu an inşaatta, ben gördüm. <laughs> İstanbul'a gittik de biz. Ne zaman gitmiştik biz? on dokuz Mayıs. Evet, on dokuz Mayıs'ta gitmiştik arkadaşlar. Babamın halısının kuzeninin şeyi vardı. Nikah. Finans merkezi. Evet arkadaşlar, böyle finans merkezi fakat daha iyisi yok mu? Heh, aynen arkadaşlar, bu şu an. Yani, yani şu an bitmedi ama hani bitince böyle olacak. Maketi falan yok mu ya bunun? Gider bir bakardık. Maket için ta Ataşehir'e git gel. Maşallah. Vakıf G O ne? Bir dakika, tek Vakıf G O'ya aklım tak. Vakıf.
G O Y yok. G Y olmuyor. Sanki. Ha, bu vardı işte. Tamam tamam. Okey. Okey. Profile varmış. Okey. Okey. Bur. Ay çok rahatladım. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Nasıl yükleyeceğim onu düşünüyorum şu an. Görüşürüz. Bay bay.
Bilemem ki. Anlayamazsın, kaçamazsın. Nereden kurtulamazsın. Bittim gururdan, bu sevdadan. Ne hale geldim anlayamazsın, anlayamazsın. Kaçamazsın, dertten kederden uyuyamazsın. Bittim.
üç yüz abone. Son altmış abone. Lütfen abone olun.